Birden hatırladık seninle buluşamadığımız günleri. Gel, ey büyük bakış, yüce suskunluk, gel artık beri. Kentleri ve kasabaları ve köyleri çevirdik senin adına. Kapıları tutmaktan artık herkesin nasır oldu elleri. Olsun, daha da tutarız sen varsan düşüncemizde. Ama gel, tutarız karaları ve denizleri ve yaşayan yürekleri. Kendin karşı koydun yaptığın saraylara, zindanlara, tellere. Yine kendin kullan artık kendi yaptığın tüfekleri. Bozgun bir Şubat sensin, ekmek ve kan senden, ekim sensin. Nerende taşır büyütürsün, nerende sonsuz gelecekleri. Hatırla, kendini hatırlat o büyük haklılığı denize giden. Hatırla, karada ve denizde onardığın her yeri. Hatırla, karada büyük taşları üst üste kodun. Hatırla, yürüttüğün can alıcı denizlerde cesur gemileri. Senin hüznün bir yazgıdır, bir eski zamandır. Büyüksün artık, büyük dirimine beni inandır. Bir değişmezlik sanırsın çoktan beri her şeyi oysa. Bir vakitler güneyde öyle kötü kullanılmış ki. Gecikmiş bilgeliğin yaşamış bir eski ağacı hatırlatır. Ki sen emzirirsin duyguyu, sen beslersin kalemleri. Sen yarattın, sendeyiz, suyumuz, toprağımız, kanımız. Senden ey yüce bekleyiş, sanki bu kalın eller kimin elleri? Artık bize soluk ver, bizi besle, kendini hatırla. Ey biraz yavaş, biraz kutsal, beklerken az sevinçli. Seni bağışlamam çünkü ben büyük bir dilim taşırım. Çünkü ben ey derim ve severim ey demeyi bilenleri. Biz bir aşk nedir biliriz seninle, biz biliriz. Ey kim varsa orada o tek olanın adına çekin kürekleri.